Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Diyetin hükmü. Diyetin kısımları, diyet ağır ve hafif olmak üzere iki kısımdır. Ağır diyet. Ağır diyete gelince yüz devedir. Develerin otuzu hıkkadır. Hıkka üç yaşını bitirmiş ve dört yaşına giren devedir. otuzu cezaadır. Cezaa dört yaşını bitirmiş beş yaşına giren, giren devedir. kırk devesi de hamile olup karnındaki yavrusu ile beraber ağır diyet, diyetin hükmü budur. Hafif diyet Hafif diyete gelince bu da yine yüz devedir. Birincisinde biraz farklıdır. Develerin yüz yirmi, develerin yirmi tanesi hıkkadır, yirmisi cezaadır, yirmi tanesi binti lebundur. yirmi tanesi binti mehattır. Binti lebun iki yaşını doldurmuş üç yaşına giren dişi devedir. Binti mehat bir yaşını doldurmuş iki yaşına giren dişi bir devedir. Diyetlerin kıymeti ya on iki bin dirhem veya bin dinar. Eğer deveyi bulamazsa develerin kıymetini verir. Denilir ki bin dinar veya on iki bin dirheme nakleder. Onu eğer ağır diyet ise dirhem ve dinarların üçte birini belirlenen miktarını arttırır. Hatayla öldürenin diyeti ağır diyete dönüşmesi. Hatayla öldürmenin diyeti üç yerde ağır diyete dönüşür. Harem-i şerifte öldürürse bir, iki veya haram aylarda öldürürse ki bunlar Zilkade, Zilhice, Muharrem, Recep aylarıdır. üç veya yakın akrabası ve kendisine nikah düşmeyen birisini öldürürse. Kadının diyeti, kadının diyeti erkeğin diyetinin yarısıdır. Yahudi, Hristiyan ve Mecusilerin diyeti, Yahudi ve Hristiyanın diyeti ise Müslümanın üçte birisidir. Mecusinin diyetine gelince Müslümanın diyetinin onda birisinin üçte biridir. Üçte ikisidir. Uzuvlarin diyeti, uzuvların diyeti tam bir diyettir. Bunlar on beş tanedir. bir. İki elin kesilmesiyle tam diyet gerekir. iki. İki ayağın kesilmesiyle. üç. Burnun kesilmesiyle. dört. İki kulağın kesilmesiyle. beş. İki gözün oyulmasıyla. altı. Kaşların ve kirpiklerin kesilmesiyle. yedi. Dilin kesilmesiyle. sekiz. İki dudağın kesilmesiyle. dokuz. Konuşmanın gitmesiyle. on. Görmenin gitmesiyle. on bir. Koklama duyusunun gitmesiyle. on iki. Aklın gitmesiyle. on üç. Erkeğin zekerinin kesilmesiyle. on dört. İki yumurtalıkların gitmesiyle. on beş. Açık yaraların ve dişin diyeti ise beş devedir. Her menfaat vermeyen bir azada diyetin hükmü vardır. Yani ona karşılık diyet verilir. Köle ve köle, cariye ve diye yavrunun diyeti, köle kölenin diyeti onun değeridir. Köle ceninin yavrunun diyeti anasının diyetinin onda biridir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.